Biraz daha sakinleştin mi?
Soru sorma bana.
Neden ölmek istedin? Soru sorma dedin ya, böyle <laughs> en kazığından gireyim dedim. Ne yapalım, benim de huyum bu işte. Neden yüzme bilmiyorsun? İstanbul'da yaşamıyor muydunuz? Yani yoksa denize yakın bir yerlerde mi büyümediniz? Gerçi o çocuklar da kaçıp kaçıp Boğaz'da yüzerler ama... Yani birine cevap ver bari ya. Böyle hiç konuşmadan olmaz ki.
Annem yüzünden.
Hı. Hangisi? Ölmek istemen mi yoksa yüzme bilmemen mi?
Annem yollamadı. Yani pek yanından ayırmazdı beni. Boğaz'da büyüdüm ama öyle denize girmem falan yasaktı. Biri iter, düşerim falan diye. Yani sahilde de tek başına bırakmazdı beni.
Kaçıp gitseydin sen de.
Gitmedim. Sonra da öğrenemedim işte.
Utandın değil mi? Neyse, bir ara hatırlat da çözelim şu yüzme işini.
Bir daha karşılaşmayacağız ki.
Yanılıyorsun, çok sık karşılaşacağız.
Nedenmiş o?
İçimden bir ses öyle diyor çünkü. Ben öyle annemi, babamı, şu öğretmeni, bu bilmem neyi değil. İçimden gelen sesi dinlerim. O da beni hiç yanıltmaz.